Şimdi şu anki fiyatlamalara baktığımızda dokuz bin altı yüzlerde e, güçlü duran ama yukarıya da gidemeyen bir endeks var. Kırılma yaşanmıyor yukarıya doğru ama satışlar da çok fazla gelmiyor aslında. Dolayısıyla Aralık ayında kesin gibi artık faiz indirimi. Bunu da zaten piyasa fiyatladı. Reel kesim imalat sanayi neden önemli? Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi mal enflasyon tarafında önemli. Reel sektörün beklentileri iyileşirse fiyatlama davranışları da ona göre biraz daha normalize olacak demek. En kötü evet geride kaldı ama kötü senaryolar daha bitmedi. Ee, iyimser temkinli duruş aslında devam ediyor diyebiliriz. Aralığa gelene kadar da özellikle e, endeks tarafında on bin yüz on bin dört yüz gap'i kapanmadan yeni rekorlar beklememekte fayda var. ForInvest'le Gündem Yatırım'dan hepinize mutlu bir hafta diliyorum şimdiden. Hafta içinde çok yoğun bir gündemimiz yoktu aslında. Neler oldu bunları konuşacağız. Endeksteki son fiyatlamalar neleri içeriyor bunları konuşacağız. Gelecek haftanın en önemli konusu enflasyon rakamları olacak. Buna değineceğiz. Bunların akabinde önümüzdeki dönemde özellikle Aralık ayında iki bin yirmi beş beklentileri konuşacağımız yayınlarımız da olacak ama yavaş yavaş globalden de raporlar, küresel piyasalarla ilgili raporlar gelmeye başlamışken biz bekleyen neler var bunlara biraz değineceğiz. Şimdi bu hafta endeks tarafıyla başlayacak olursam heyecansız bir haftaydı aslında. Geçtiğimiz haftaya kıyasla özellikle dokuz bin altı yüzlerin kırılmakta zorlandığı bir haftaydı. Hep bir, bir önceki yayınlarda şuna dikkat çekmiştik. Özellikle Ağustos ayında Japonya kaynaklı carry trade pozisyonlarının çözülmesiyle oluşan, hatırlarsanız on bin yüz on bin dört yüz gap'i oluşmuştu orada. Bu gap kapanmadan önce endekste yeni seviyelerden konuşmaktan, bahsetmekten çok mümkün olamayacağına dikkat çekmiştik. Şimdi şu anki fiyatlamalara baktığımızda dokuz bin altı yüzlerde güçlü duran ama yukarıya da gidemeyen bir endeks var. Kırılma yaşanmıyor yukarıya doğru ama satışlar da çok fazla gelmiyor aslında. Buralarda stabilize olmaya niyetlenmiş, işte yabancı girişi de önemli olacak bundan sonra ama çok da fazla bir para girişinden de bahsedemiyoruz. Geçtiğimiz haftalarda aslında biraz olmuştu. Özellikle genele yayılan alımlardan bahsetmiştik. Ama bu haftayı biraz daha sakin geçirdik. Şimdi önümüzdeki hafta tabii ki enflasyon haftası. Enflasyon verisiyle birlikte Merkez Bankası'ndan gelen içerikler, metinler ve haberleşmelerdeki o iletişim içerisindeki noktalar aslında Aralık ayında bir faiz indirimi geleceğine dikkat çekmişti. Nitekim bu hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın İstanbul Sanayi Odası'nda yaptığı konuşmalarda da buraya atıfta bulunan özellikle politika faizini önümüzdeki dönemde sıkı kalmak koşuluyla E, makroekonomik verilerin göstergelerine ve e, beklentilere endeksli bir şekilde sıkı duruşu koruyacak bir şekilde belirleyeceğiz açıklaması aslında politika faizinde yeni bir belirleme, belirleme yani burada sonuçta bir faiz güncellemesi olarak da okunabilir. Dolayısıyla Aralık ayında kesin gibi artık faiz indirimi. Bunu da zaten piyasa fiyatladı. Şimdi fiyatlama şu açıdan önemli.
Evet, Aralık'ta bir faiz indirimi gelecek ama özellikle Cevdet Akçay'ın da açıklamaları, yurt dışında yaptığı açıklamaları, Bloomberg'un haberine göre bir açıklama vardı özellikle. Faiz indirimleri ardı ardına olmak durumunda değil. Yani bu şunu ortaya çıkartıyor aslında. Faiz indirimlerinin sıklığı ne olacak, frekansı ne olacak ve ne düzeyde inebilecek ki buna da aslında reel anlamda pozitif bir faiz vermek kaydıyla faiz indirimlerine devam edeceğiz demişlerdi. Bu şu demek aslında veri setine bağlı olarak enflasyonun üzerinde kalmaya devam edecek şekilde faiz indirimleri gerçekleşmeye devam edecek önümüzdeki süreçte. Şimdi Fatih Karahan'ın açıklamaları vardı dedik. İstanbul Sanayi Odası'nın aylık toplantılarında birkaç noktaya dikkat çekti. Burada özellikle üçüncü çeyrekteki iyileşmenin ardından geçici koşullardaki yüksek fiyat artışlarının görüldüğüne dikkat çekti. Yani evet, bir yüksek fiyat artışı var ancak bu geçici diyor aslında açıklamalar. Enflasyonun ana eğilimindeki iyileşme beklenenden biraz daha yavaş. Buna hep değiniyoruz zaten. Özellikle son metinde öne çıkan hizmet enflasyonundaki iyileşmenin ön plana çıktığıydı. Buna atıfta bulundu ve diyor ki Fatih Karahan, hizmet enflasyonunu kirayı dışarıda bırakarak değerlendirmeli. Yani kira ve kira dışında bakmak biraz daha sağlıklı olacak. Bu konuda çok haklı. Özellikle yüzde yirmi beş zam sınırından sonra, kira konut tarafında yüzde yirmi beş sınırdan sonra fiyatlama davranışlarında ciddi bir bozulma görmüştük. Tabii bu da özellikle hem bu dönemdeki kiracı ve mal sahibi arasındaki uyuşmazlıkları hem de bu e, sınırlama kaldırıldıktan sonra da fiyat artışlarının ya da fiyatlama davranışlarının bozulmasına neden oldu. Özellikle işte belirli bölgelerde baktığınızdaki önceden o yakın olan, birbirine yakın olan fiyatlar şu anda çok daha geniş bir yelpazeye yayılmaya başladı. Örneğin önceden altmış bin lira olan bir kira altmış altmış beş arasında altmış, altmış iki, altmış beş şeklinde dağılırken şimdi altmış bin ile doksan bin arasında dağılmaya başladı. Yani böyle bir gap var. E, bu birçok e, rakamda özellikle yeni konutlarla eski konutları karşılaştırdığımızda da yeni konutlardaki kiraların mesela daha düşük olduğunu görüyoruz. Eskilere çok zam gelmiş durumda. Önceden eski ve yeni konut arasındaki gap de daha açıktı. O da biraz kapandı. Dolayısıyla ev bulmak daha da zorlaştı. İşte hizmet enflasyonu içerisindeki bu kira artışları tarafı da önemli olmaya devam ediyor. Ama bununla ilgili özellikle dördüncü çeyrekte aylık kira enflasyonunun yavaşlayacağına işaret ettiğine dikkat çekmişler Kasım ayına ilişkin öncü göstergelerde. Kira hariç hizmetler tarafında da daha belirgin bir yavaşlama olduğuna dikkat çekilmiş. Ve az önce bahsettiğim gibi aslında burada önümüzdeki dönemde politika faizinde yeni bir sıkı duruş korunarak yeni bir politika faizi belirlenecek. Biz bunu faiz indirimi olarak okuyoruz.
Şimdi diğer taraftan P P K özetine baktığımızda da orada da e, çok benzer noktalara dikkat çekildi. Gıda dışı aylık tüketici enflasyonunda daha olumlu bir seyir izlenmekte. Gıda dışı aylık tüketici enflasyonuna baktığımızda kademeli bir yavaşlama gerçekleşmekte. Diğer taraftan işlenmemiş gıda enflasyonu yüksek seyrini korumakla birlikte özellikle ta- taze sebze ve meyve fiyatları buradaki etki biraz daha yüksek görünüyor. Aralık ayında da kira enflasyonunun yavaşlayacağına dikkat çekilmişler. Yani dördüncü çeyrek özellikle kira enflasyonunda önemli. Dolayısıyla dördüncü çeyrekte gerçekten görülen bu gerileme görülecekse şayet bu enflasyon üzerinde etkili olacak. Bu neleri belirleyecek? Özellikle işte önümüzdeki ay başı itibariyle, Aralık ayı itibariyle ücret görüşmeleri ön plana çıkacak. Yeni ücret ayarlamaları hem sendikalar tarafında hem kamu tarafında bu görüşmeler gelecek ki bu neden önemli? Enflasyona doğrudan biliyorsunuz ücret artışlarının doğrudan ve dolaylı olarak etkileri var. E, tabii ki burada enflasyonu yaratan ücret artışları değildi. Sanayi Odası'nda dikkat çektiği noktalardan biri de Fatih Karahan'ın e, ücret artışlarını bir kenara bırakırsak daha önce biz iş yerlerinin özellikle üreticilerin fiyat artışını beklentiler, enflasyon beklentileri çok yüksek olduğu için biz bunu beklenti anketlerinde de üç aşamada paylaşılıyor, üç aşamada değerlendiriliyor. Hane halkının beklentileri, piyasa katılımcılarının beklentileri, reel sektörün beklentileri. Reel sektör fiyat oluşturucu olduğu için enflasyon beklentileri daha yüksek olduğunda fiyatlamaları, oradaki zamları, ücret artışlarını, fiyat artışlarını daha yüksek yapıyorlar. Haliyle bu da bir enflasyon yaratıyordu. Bunun biraz normalize olduğuna dikkat çekti Fatih Karahan. Bunun da TÜFE enflasyonu içerisindeki mal enflasyonunu iyileşmesine neden olduğunu, yani aşağı yönlü çektiğini, dezenflasyon sürece etkisinin olumlu anlamda olduğuna dikkat çekildi. Şimdi ekonomik güven tarafında Kasım ayında e, özellikle beş ayın zirvesinden gerilediğini görüyoruz. Burada e, tüketici güveni, ekonomik güven, bunlar ekonomik aktivitenin seyri ve özellikle işte ekonomiye dair olan güvenin ya da iyimserliğin göstergeleri. Ekonomik güvene baktığımızda Kasım ayında yüzde sıfır nokta dokuz gerileme gerçekleşmiş. doksan yedi virgül bir değerini almış. Ekim'de doksan sekizdi bu arada. Tüketici güvenine baktığımızda yüzde bir azalma var orada da, yetmiş dokuz virgül sekize gerilemiş. Reel kesim imalat sanayi güven endeksi ise yüzde bir virgül iki oranında artarak yüz üç virgül dört. Yani reel kesim imalat sanayi neden önemli? Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi mal enflasyon tarafında önemli. Reel sektörün beklentileri iyileşirse fiyatlama davranışları da ona göre biraz daha normalize olacak demek. Özellikle kurdan kaynaklı fiyatlama davranışlarında bozulmanın da ön plana çıktığını, birçok imalat sanayi şirketinin özellikle geçtiğimiz yıllara kıyasla karlılıklarının azaldığını gördük. Bu iki bin yirmi dört genelinde de e, ön plana çıkma ihtimali var. Tabii ki iki bin yirmi beşte çok kolay geçmeyecek. iki bin yirmi dört kadar zor olmayacak belki ama iki bin yirmi beşin ilk yarısı da zor olmaya devam edecek. Çünkü faiz indirimi başlasa dahi önümüzdeki dönemde faizler birden inmeyecek, kademeli inecek. Belki işte veri setinde enflasyon nerede yapışkan kalacak buna bağlı inecek. Haliyle burada şirket karlılıkları için önümüzdeki dönemde en kötü evet geride kaldı ama kötü senaryolar daha bitmedi. İyimser temkinli duruş aslında devam ediyor diyebiliriz. Şimdi dış ticaret açığı rakamları açıklandı. iki yılın en düşük seviyesine geriledi. Ekim'de beş virgül doksan bir milyar dolar açık verdiğimizi söyleyebilirim burada. Özellikle ihracatın ithalat karşılama oranı ise iki bin yirmi üç Ekim ayında yüzde yetmiş yedi virgül beş iken iki bin yirmi dört Ekim ayında yetmiş dokuz virgül dokuza yükselmiş durumda. Şimdi para piyasası tarafında neler oluyor? K K M erimeye devam ediyor. bir virgül yirmi iki trilyon T L'nin altına gelinmiş oldu. Ee, yaklaşık geçen hafta yirmi altı milyar iki yüz kırk altı milyon liralık e, azalma gerçekleştiğini görüyoruz ama K K M'den çıkan para, şimdi bir taraftan konut tarafında geçtiğimiz ay özellikle konut satışlarının arttığını görmüştük. Konut tarafına gidiyor olabilir. Altın tarafı önemli burada. Para piyasası fonları ve dövize endeksli fonlara geçiş yaptığını, yani aslında burada hani K K M'den çıkan para nereye gidiyor tam olarak bunu söyleyemeyiz. Ama bunlardan işte ihtimal olarak para piyasası fonları, dövize endeksli daha özel fonlar, bunlar e, imkan dahilinde olmakla birlikte diğer taraftan da e, borsaya çok fazla bir para girişi olmadığı için hani fon tarafı işte fonlarla birlikte konut ve altın taraflarını düşünebiliriz. Şimdi diğer taraftan özellikle maliye politikalarıyla desteklenecek mi para politikasının sıkı seyri diye konuşuyorduk. Burada özellikle yatırım fonlarından katılma paylarında satış kazancı istisnası kurumlar tarafında düşüldü bu arada. Kurumlar vergisi kapsamında revizyon olduğunu söyleyebiliriz burada. Katılma paylarının satışından doğan kazançlar, yani kurumlar tarafından alınan fonların, yatırım fonlarının katılma paylarının satışından, yani bir kar realizasyonu sonrasında ortaya çıkan kazancın bu kazançtan uygulanan bir istisna oranı vardı. Kurumlar vergisi istisnası vardı. Buradaki düzenleme ile birlikte özellikle buradan yüzde yetmiş beşten yüzde elliye düşürüldü. Yani burada o kardan istisna tutarı yüzde yetmişti, yüzde elliye düşürülmüş oldu. Yani burada biraz daha kurumlar vergisini artırıcı ve işte mali tarafta da sıkılaşmayı destekleyici bir adım olarak okunabilir. Merkez Bankası'nın rezervlerine baktığımızda geçtiğimiz haftalarda azaldığını görmüştük. Bu haftada yatay seyretti. Özellikle brüt rezervler tarafında üç milyar üç yüz elli beş milyon dolar düşüşle doksan milyar yedi yüz otuz beş milyon dolara gerilediğini görüyoruz. Peki yabancı ne yapıyor? Yabancı geçtiğimiz hafta hem tahvil tarafında hem hisse tarafında hem özel sektör tahvilleri tarafında, Ö S T'ler tarafında satıştaydı. Özellikle baktığımızda hisse tarafında iki yüz yetmiş iki virgül üç milyon dolarlık satış gerçekleşirken tahvil tarafında sekiz yüz on dört virgül iki milyon dolarlık bir satış gerçekleşti.
Ö S T'ler tarafında ise dokuz virgül altı milyon dolarlık satış gerçekleşti. Global tarafta Trump kabinesini oluşturmaya devam ediyor. Ocak yirmi Ocak tarihinde göreve gelecek. Kurumlardan raporlar geliyor. Özellikle işte S and P ile ilgili, Nasdaq, Dow Jones bunlarla ilgili raporlarda e, gün içerisindeki Forex Haber'den takip edebilirsiniz. Burada çok fazla da detaya girmeyeceğim. Ama Trump'ın politikalarıyla birlikte yeni kuracağı kabine ve göreve gelmesinin ardından uygulayacağı politikalarla ilgili endişeler hem Asya tarafında hem Avrupa tarafında hem de aslında Amerika tarafında ön plana çıkmaya devam ediyor. E, tek bir ortak nokta var. Bu vaat ettiklerinin ne kadarını uygulayacağı belirsiz. Bu e, neye yol açacak? Tabii ki önümüzdeki dönemde Fed'in politikalarını etkileyebilir. Dolar endeksindeki yükselişle birlikte bizde içerideki politikaları etkileyebilir. Sadece bu değil, uluslararası ticaret tarafındaki o ticari kısıtlamalar ya da e, özellikle daha önce hatırladığımız vergi tarifeleri nedeniyle doğrudan Türkiye'ye bir etkisi olmayabilir ama dolaylı olarak dünyadaki bütün e, yaşanabilecek olası etkinin dolaylı olarak Türkiye'ye etkisi de olma ihtimali yüksek. Şimdi gelecek haftanın en önemli konusu enflasyon dedik. Pazartesi günü imalat rakamları açıklanacak. İmalat P M I açıklanacak Türkiye'den. Salı günü enflasyon rakamlarını karşılayacağız. Özellikle aylık enflasyonda yüzde ikinin altı bir fiyatlama, Merkez Bankası'nın fiyatlama derken aslında aylık yüzde ikinin altı bir enflasyon rakamı Merkez Bankası'nın elini güçlendirebilir. Bu aylık yüzde ikinin altında gelebilecek enflasyonun önümüzdeki aylarda da gelmesi, gelirse şayet, bu tabii ki Merkez Bankası'nın elini daha da güçlendirecek ve bir faiz indirim döngüsü olabilir mi beklentisini ön plana çıkarabilecek bir gelişme. E, bu fiyatlamalarda satın alınabilir ama yüksek gelecek bir enflasyon olursa şayet aylık bazda Aralık ayında evet bir faiz indirimi gelir ama akabinde faiz indirimlerinin hem frekansı belki biraz daha e, uzayabilir hem de e, indirim miktarı, çünkü enflasyon nerede yapışkan kalacak, e, ücret ayarlamalarını ve e, yönetilen yönlendirilen fiyatlarda uygulanacak o zamların ne olacağını bilmeden tabii ki enflasyonun hangi seviyelerde yapışkan kalabileceğini kestirmek e, çok da kolay değil. Dolayısıyla Aralık ayında gelecek bu haber akışı fiyatlamalar üzerinde önemli olacak. Aralığa gelene kadar da özellikle e, endeks tarafında daha önce de girişte de bahsettiğim gibi on bin yüz on bin dört yüz gap'i kapanmadan yeni rekorlar beklememekte fayda var. Diğer taraftan çarşamba günü A D P, özel sektör tarım dışı istihdamı açıklanacak Amerika'da. Yani özel sektör istihdamı açıklanacak. Cuma gününe baktığımızda da Avrupa bölgesinde büyüme rakamları, Avrupa için de Trump bir tehdit. Avrupa bizim için neden önemli? En büyük ihracat pazarımız. Dolayısıyla Avrupa'nın önümüzdeki dönemde hem para politikası hem de büyümenin seyri önemli olmaya devam edecek. Cuma günü yine Amerika'da da tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak ve tabii ki ücretler, kazançlar, yani saatlik kazançlar gibi, işte işsizlik oranları gibi istihdam içeren, istihdamı ilgilendiren konularla ilgili veriler açıklanacak. Önümüzdeki hafta için umarım enflasyonun düşük geldiği ve refahın biraz daha önümüzdeki yıllarda artabileceğine dair mesajları alabileceğimiz bir hafta olur diyelim. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum şimdiden.
ForInvest.